Çelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı Metin Önde, işçinin yüzünün gülmediği bir toplu sözleşmeye imza atamayacaklarını belirtti.
Ben size 7 gün 24 saat hizmetkarım. Size hizmetkar olmayı bıraktığım gün Allah beni kahretsin.
İsdemir fabrikaları içerisinde düzenlenen mitingde konuşan Çelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı Metin Önde, emeğin en yüce değer olduğunu söyledi. Birlik beraberlik içerisinde oldukları süre içerisinde tüm sorunların üstesinden gelebileceklerini belirterek önümüzde önemli bir süreç var. Yeni bir toplu sözleşme süreci. Bu toplu sözleşme bizler için bir dönüm noktası. Gelecekle ilgili yolculuğumuzda bizi doğru yerlere götürecek toplu sözleşme. Tam bu noktadan baktığımızda birliğe ve beraberliğe en fazla ihtiyaç duyduğumuz günler bugünler. Bu birliğin ve beraberliğin bozulmaması için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz dedi. Toplu sözleşmede sendika üyelerine ve kendilerine büyük görevler düştüğünü ifade eden Önde, ben bu fabrikada tüm emekçilerin olduğu yerde emek kardeşliği oluşturmak gibi önemli bir misyon üstlendim. Allah'ın izniyle bu kardeşliği sizlerin de yardımı ile gerçekleştireceğiz. Bizler Belenlisi, İskenderunlusu, Osmaniyelisi, Kırıkhanlısı, Kadirlisi, Kozanlısı, Maraşlısı, Anteplisi, Karadenizlisi, Akdenizlisi, Doğulusu, Batılısı ile hepimiz buradayız. Bizler binlerce insanın vebali ile hareket ediyoruz. Bu sorumluluk ile hareket edip doğru işler yapıp doğru kararlar verip doğru imza atmak zorundayız şeklinde konuştu.
Hep söylüyorum. Sizi mutlu etmeyecek, sizin yüzünüzü güldürmeyecek, yüreğinizi ferahlatmayacak, gözünüzün bebeğini güldürmeyecek bir toplu sözleşmeye imza atmam. Dik dur, eğilme, işçi seninle.
Mitinge yönetim kurulu üyeleri, temsilcileri, çok sayıda fabrika çalışanı ve sendika üyesi katılım gösterirken, işçi sendika omuz omuza, yaşasın işçi sınıfının mücadelesi, dik dur eğilme işçi seninle şeklinde slogan atıldı.
Direne, direne kazanacağız.